Maşallahım var ha.
Bunu da şimdi getirdim. Geliyor mu Yiğit? Yatak atacağım ona göre.
Geleyim.
Ya yolluğuna kurulsak iyi olurdu da. Benim üstüm fulldü. Hemen buraya attım eve.
Var ya.
Bence maden değil de yol loot'una mı gitsek Alp?
Yolluğun oraya bir ev atalım.
Evet hadi.
Oha.
Bayağı sıra var oğlum. Çok full sunucu. Hmm, nasıl koştu öyle?
Görmüyorum ki ayıyı. Heh.
Topla abi. Odunları buraya koydum. Metali de. Bir ayı daha var burada. Adam var.
Geliyor.
Kapışıyoruz. Vurdum body. İki kişiler.
Geri gel biraz. Bir, bir tık geri gel.
Headshot.
Body düştü biri.
Öldürdüm birini. Helal.
Ben de diğerini öldürdüm.
Gel.
Kaç metreden vurdum onu arkamdan.
Leoko ile üstüme koşuyor deli.
Aa adam.
Piton. Ölme.
Ba- Body.
Body attım. Öldü biri.
Ö, Bir kişiydi.
Çık. Naked mi yedi?
Evet aldım pitonu. Aldım mermiyi. Swag.
Çık.
Tamam piton katladık abi. Alttaki evin sahibi. Duydum. Metal kazma.
Fark ettim. Önümde. Vurdu beni. Body attım. Headshot.
Body öldü.
Öldü.
O
Oha, ne diyorsun sen?
Ace.
<laughs>
İyi abi. Bir enayi buldu da. Halledeceğiz her şeyi. Okun var mı?
yirmi dört tane.
Adam geldi. Çıkış çıktığında solda.
Nerede?
Aa kaya altında, kaya altında. Body.
Body. Öldü.
<laughs>
Why are you Oy. Aa, kazması çok güzel.
Bir dakika bakayım. Bu da mı taş kasmış?
Kazması çok. Aha.
Kurtarılmış kazma.
Evet, kazması çok güzel dedim ya.
Yakıt sıkıntımız yok zaten.
Ne yapıyor bu?
Metal sıkıntımız da yok.
<laughs> Caz yapma.
Var.
Öldüm. M P beşli.
Ciddi misin?
Vallahi öldüm. Yattım şu an. Hazmat set iki kişiler.
Kardeşim ölmesen alacağız ya.
Üç kişiler.
Oo.
Üç üç. <laughs> Çık.
Gidiyor.
Aa, kapının önünde adam var. Deli ya.
Çok korktum.
Korktum. Ben de korktum. Kilidi yok lan kapının. Going deep attım. Uf. Pistol var.
Aa, harbi going to battık. Oo.
Çek çek çek. yüz seksen tane orada.
dört bir.
Pistol buldum da mermisi yok lan. Kitlesene kapıyı.
Mermi
Kapıyı kitle. Kullanırız bu evi.
Var mı?
Bastım.
mermi evde var.
Yatakları kır Yiğit.
Kıracağım bir dakika. Kilit baktım da bulamadım.
Tamam, kilitledim ben.
Yakın yakından M- bol sıktılar. La fırlatma sahasından M P beş sıktılar.
Dikkat et.
Oo. Çal çal öğretmen şimdi.
Adam yanımda kanka, öldüm.
Barış abi al.
Kaçıyorum.
Heh, ben de onu arıyorum. Silah bastım.
Yarı otulu adamlar geldi.
Gel benimle. Aşağıda.
Aa, şu odunu kırıyorlar.
Ay, duvarı kırıyor.
Adam oraya düşmüş herhalde.
Büyük ihtimalle. Ben öldürürüm he. Pompalı var bende. Oğlum şey...
<gasps> Full set, full set. Thompson'ı var, Thompson'ı var.
Evet, seçil var.
Ananı.
Ölmedi. Abi dışarıdan da biri vuruyor ya. Aşağıda da adam var. Üç kişiler.
Üç body.
Üç kişiler, üç.
Dört body düştü biri.
Öldüm ben. Dışarıda da biri.
D B'sini aldım.
Helal.
İki, ikisi de öldü, ikisi de öldü. İkisi de öldü.
Aşağıda biri daha var.
Thompson aldım. Thompson'la bir kişi daha geldi. Öldüm. Vurdum da öldüm, oyunum dondu.
Beni de aşağıdaki öldürdü. Pipe shotgun'a nasıl tek yemedi o?
Gittim yarım saat yol loot'u yaptım kanka.
Headshot. Öldürdüm birini. Thompson'la birini öldürdüm. Aldım Thompson'ını.
Nice. Thompson al kaç ya.
Dur bakıyorum. Naked arbalet.
Hello.
Alp ne yapıyor? <laughs> Kar toplarını ver.
Tut.
Vurdum bir tane daha.
Hayır öyle değil, öyle değil. At at, öyle değil. Ver.
Öldürdüm birini. Hazmat. Önümde. Aa lan yayım yok. Vurdum body öldü.
Maçete al koş, maçete al koş, maçete al koş.
Yerden çekmeli aldım, öldürdüm adamı.
Kartopu aldım, koşuyorum.
Maçete al koş.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki tane kartopum var, geliyor.
Bye bye.
Dodge mekanik maçete. Selamünaleyküm hacı kardeş.
<laughs> Selamünaleyküm. Yay vereyim mi lan?
Ver.
Hı.
Erbalet ver, erbalet, erbalet.
Çekmeli de verebilirim.
Al skinli al Yiğit.
Çekmeli vereyim mi?
<laughs> Şimdi ya bana göre diğerine.
Çekmeli vereyim mi?
Enayi maçetesi. <laughs> Koy cebe.
Adam var, vurdum öldü. Bir tane daha var. Ö- yedim bir tane. Vuramadım. Vurdum body. O da öldü.
Öldüm anasını satayım.
Uf, oldun.
Oha kurtarmış kazma, enayi kazması.
Ev yapıyor biri.
O adam. Çıktı adam. Öldüm. Ben ya. Kanka.
Dur dur dur. Ev yapıyor adam. Dibindeyim adamın. Vurdum ölmedi. Eyoka. Body attım öldü. Of full. Aldım her şeyini.
Body.
Hadi be.
Nerede?
Vurdum bir tane, bir tane vurdum.
Ama olmasa kaçmazdı ya.
Headshot öldü.
Hmm.
Amele değil mi o taş falan var onda, maden var.
Evet bayağı var.
Ben oğlum kokusunu alıyorum ben. İnanmıyorsunuz bana.
Fullüm ben ya. Headshot biri öldü. Nerede diğeri?
Diğeri de atla geziyor. İnmiş galiba atla.
Aa gördüm onu da. He, body attım. Arkasından biri daha geliyor ona. Ö body yedim, bir body daha attım.
Geldim.
Bir atamadım. Ya ne yapıyor lan o? Son okum. Düşerek ölecek.
Da öldürmüş. Öldü.
Hele. Bitti. Neyi var?
S kurt kafası set.
Full set aldım.
Neyi var baksana. Aa, benim vurduğum adam da var burada. Pipe shotgun'ı var onun da.
Temiz.
Aldım. Silah sandığı. Hop. Ananınki ya. Kamera çıktı.
Şırınga buldum iki tane.
Okey.
Aha gel.
Haz hazmat çıktı.
Gidiyorum ben piton sesine. Ses duydum bu arada, adam var. Trende adam var.
Neresinde?
Benim olduğum yerde çıplak. Çıplak ayak sesi duydum.
Silah sandığı var şurada, onu almaya gidiyorum. Ben kuleye çıkıyorum. Of.
M otuz dokuzu var bir tanesinin.
Bana sıkıyor M otuz dokuz. <laughs> Ben çok gaza geldim.
Body öldü. Adam öldürdüm. Oğlum A K nasıl çıkabilir?
Vallahi A K çıktı sandıktan.
Şimdi sadece orada kasıyoruz abi. Hadi let's go.
<laughs> Ama dört mermim var. Gidene kadar ölürüm ben. Bence ben de gel.
Ya,
Hazmat var, istiyorsan vereyim sana.
tabii biz alışık değiliz tabii bu şansa.
Ben o yüzden bir, bir tık şaşırdım ya zaten. Arkadaşlar son durumu göstereceğim. İşte birkaç saat geçti. Sandıklar böyle. Oğlum aşırı dolu ya.
Evet evet.
Ev yapmamız lazım artık. Tamam mı?
Nereye atayım evi kanka?
Hemen yan tarafa at işte.
Bakacağız.
Hepsini almayayım ölürsek.
Yapıyorum, başlıyorum.
Getiriyorum vallahi. Ölmem inşallah. Atmış olabilirim. Al bunu üste koy.
Geliştirmen lazım hemen.
Metale basıyorum. Al.
Götür götür.
Full taş çektim.
O dönüştürme yaparız birazdan. Hazmat giysene al. Lan yanlış attım.
Odun mu giyeyim?
<laughs> Giy. Giyebiliyor musun? Oha taşlara bak.
Benim üstümde de aynı şu an.
Hı.
Alp yapma bence hiç. Bitti taş.
Yapayım dursun.
Kırarlar.
Gel.
Set yapıyorum hepimize.
Bayağı bir taş lazım. Bayağı bir taş lazım. yüz K falan.
Hepimize set yapıyorum. Tamam.
En az yüz K.
Kasmaya mı gideceğiz?
Yani boş olan gidecek.
Setler hazır bu arada. Silahları hallet.